Bu hikaye Yeşilçam'ın görüp görebileceği en muhteşem aktörün kızgınlığını, sevincini, kalbinin kırılışını gözleriyle anlatan, hayatına giren tüm kadınları gamzeleri ve gizemli sımsıcak bakışlarıyla kendine bağlayan bir çapkının. Bir travestiyle aşk dedikoduları çıkınca aşık değilim ama Ceylan'ı seviyorum, ona saygı duyuyorum diyen cesaretli bir adamın. Hümeyra'yı hastanelik edinceye kadar dövüp o büyük aşkta kıskançlıktan katil bile olabilirdim diyen ve son arzusu sahnede ölmek olan bir starın hayat hikayesi. Fikret Hakan 23 Nisan 1934 senesinde çocuk şenliklerinin kutlanıldığı günde Azeri Baba Gaffar ve Çerkez Anne Fatma Belkıs'ın çocuğu olarak Balıkesir'de doğar. Asıl adı Bumin Gaffar Çıtanak'tır. Babası edebiyat öğretmeni, annesi de başhemşire olan eğitimli bir ailenin çocuğudur. İkinci Dünya Savaşı döneminde annesinin tayini Bursa'ya çıkınca ailece Bursa'ya taşınırlar. O yıllar zor yıllardır. Ekmeğin, çayın, şekerin karneyle alındığı zamanlardır. Bu yıllar için çayı şeker yerine kuru üzümle içtiğimiz çok olmuştu diye anlatır Fikret Hakan. Babası Gaffar Bey'in Balıkesir'den Galatasaray Lisesi'ne tayini çıkınca İstanbul'a taşınırlar. Ülkenin kalbi olan bu büyülü yeni şehre gelmesi onun da yazgısının değiştiği gün olur. İlkokulu bitirip ortaokula geçince ne istediğine karar vermiştir bile. Daha o yaşta aklı başında ve erken olgunlaşan insanlardandır. Genç yaşında aldığı o karar için şöyle der Fikret Hakan. Hiçbir şeyim tesadüfi değil, planlı programlı. Ortaokuldayken oyuncu olmayı kafama koymuştum. Liseye geçtiğinde ise gazeteciliğe merak sarar. Eğitimli bir ailede yetiştiği için yazdıkları ve araştırdıkları azımsanacak şeyler değildir. Abdi İpekçi ile Halit Kıvanç'ın da kadrosunda bulunduğu İstanbul Ekspres gazetesinde röportajlar yapıp öyküler yazmaya başlar. Diğer yandan da delikanlılığın ateşiyle, hevesiyle kendini daha fazla ifade etmek için çırpınıp dururken adı hala Bumin Gaffur Çıtanak'tır. Fikret Hakan gazete günleri için röportaj yapardım ve 5 sütuna kısa öyküler yazardım. 1 lira alırdım her öykü için der. Bu yaşta kazandığı para ona tatlı gelince gittikçe okuldan uzaklaşır. Sonunda Taksim Lisesi'nden ayrıldığında henüz 16 yaşındadır. Fikret Hakan daha yeni okulu bırakıp gazeteciliğe ısınırken kendini tiyatro sahnesinde bulur. Gazetenin sahibi babası gibi onu da Galatasaray Lisesi mezunu sanıp çeviri işi verir. Rezil olmadan ortadan kaybolayım dedim diyen Fikret Hakan o sırada bir ilan görür. Ses tiyatrosu genç istidatlar arıyor diye. 1950'de Ses Tiyatrosu'nda sahnelenen Üç Güvercin'le oyunculuğa adım atar. Bilgisiyle, yeteneğiyle kısa sürede dikkatleri üzerine çeker. 1951'de Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Evli mi Bekar Mıyla sinema oyunculuğuna adım atan Hakan, 1953'te çekilen Köprüaltı Çocukları'yla başrol mertebesine yükseldiğinde adı artık Fikret Hakan'dır. 1955'te yönetmenliğini Lütfi Ömer Akat'ın yaptığı Beyaz Mendil filmindeki Hasan karakteriyle sinemanın yıldızları arasına girer. Beyaz Mendil ona ünlü olma yolunda tüm kapıları açan bir film olur. Sert bakışı, yakışıklığıyla, sevimli gülüşüyle sinemanın aranan artistlerinden biridir artık. 1960'larda güçlü oyunculuğu ve karizmasıyla dönemin en iyi kadın oyuncularıyla birlikte oynar. En çok da Türkan Şoray'la oynar. Bu dönemde özellikle Yılanların Öcü, Ölüm Tarlası, Karanlıkta Uyananlar, Cemo, Hasret gibi filmlerle hem zirveye çıkıp hem de birçok ödülün sahibi olur. Fikret Hakan, uyumaya bile zaman bulamıyordum. Yılanların Öcü, Keşanlı Ali Destanı, Murat'ın Türküsü arka arkaya geldi. Sansüre rağmen başkaldırı sineması yapıyorduk. Karanlıkta Uyananlar buna örnektir der. Ünlü yurt dışına kadar yayılır. Türkiye'de çekilecek bir Amerikan filmi için teklif gelir. Peter Collinson'ın yönettiği filmde dönemin yıldız oyuncuları Tony Curtis ve Charles Bronson'la başrolü paylaşacaktır. Fikret Hakan bu Paralı Asker filminde bir Alman albayını canlandırır. Hakan'ın bu filmdeki muhteşem oyunculuğu filmin yönetmeni Peter Collinson'la başrol oyuncusu Tony Curtis'ta büyük bir hayranlık uyandırır. Collinson Hakan'ı Hollywood'a davet eder. Curtis ise Columbia Pictures'a Fikret Hakan'ı tavsiye eder. Fikret Hakan hayatının en büyük şansını nasıl kaçırdığını şöyle anlatır. Hollywood'a gel, şansın büyük olur diyerek benimle mukavele yapmak istedi. Kabul etmedim. Tony Curtis bir firmanın adresini verdi. Kabul etmem için çok ısrar etti ama dinlemedim onu. Eğer bu olayı kabul etseydim şimdi çok başka bir noktada olurdum. Ama ne bilelim, Anadolu çocuğuyuz, cahiliz, ülkeyiz. Teptik bu büyük şansı. Gidip Amerika'da ne yaparız, ne ederiz? Kendimizi büyük sıkıntılara sokmayalım dedik. Daha sonra bana teklifte bulunan şirketin Ömer Şerif'le anlaştığını öğrendim. Biliyorsunuz bu arkadaş da kısa süre içerisinde dünya çapında bir oyuncu oldu. Ben olur muydum bilmiyorum. Bazen bu şansı teptiğim için kendime kızıyorum der. Yeşilçam'ın tartışmasız ünlü aktörleri arasına girmiştir. Beyoğlu'nda rahat yürüyemiyordur. Genç kızların sevgilisi haline gelmiştir. Herkesten gizlediği bir sevgilisi vardır. Kızın adı Neşecan Paşmak'tır. Genç kadının hamile olduğu dilden dile dolaşıyordur. İnkara gerek yoktu. Üstü örtülü hikaye gerçek çıkar. Neşecan'dan evlilik dışı bir kız çocuğu dünyaya gelir. Peki o yakışıklı aktör 2 ay sonra ne yapar dersiniz? İzmir'in ünlü Sarı ailesinin güzeller güzeli kızı, gizli flörtü Lale Sarı'yla dünya evine girer. Ancak anlaşamazlar. Çılgınlar gibi birbirini seven o İzmirli güzel kızla İstanbullu yakışıklı aktör nikah defterindeki imzaları kurumadan 10 ay içinde ayrılırlar. Aradan bir yıl bile geçmeden takvimler 1963'ü gösterirken karşısına Semiramis Pekkan çıkar. Güzel kız o günlerde şarkıcılık yolunda minik adımlar atıyordur. Hepsinden önemlisi Ajda Pekkan'ın kardeşidir. Ne var ki hikayemizin ünlü aktörünün ikinci evliliği sadece 66 gün sürer ve boşanmayla noktalanır. Gazeteler, dergiler aylarca bu hızlı boşanmayı sayfalarına taşır. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam şöhretin zirvesindeyken bir sevgilisi var. Ayrıca o kadından bir de kızı var.
O kız büyürken kızın annesiyle nikah masasına oturacağı yerde kalbini kaptırdığı o kadınlarla yıldırım gibi evlilikler yapıp yıldırım gibi boşanıyor. Şu hıza bakar mısınız? Nitekim babasız büyüyen o kızın annesiyle bizim esas oğlan iki şahit huzurunda ve 2 dakika içinde yıldırım nikahıyla dünya evine girer. Yıl 1966. Tam 375 gün sonra şiddetli geçimsizlik nedeniyle Neşecan Paşmak'tan da ayrılır. Elif bebek annesiyle kalır. Ünlü aktörün geçici sevgililerin trafiği hiç bitmiyor ancak yıldırım nikahlarına bir süre ara veriyor. Tam 4 yıl sonra 70'li yılların efsane hafif müzik yıldızı Hümeyra'ya kalbini kaptırıyor. Kısa bir flört devresinden sonra hayranlarının karşısına nikah masası fotoğraflarıyla çıkar. Mutlu günler bu sefer de uzun sürmez. Nikahın üstünden 20 gün geçmeden bir gece yarısı o kadınların bayıldığı aktör Hümeyra'yı hastanelik edinceye kadar dövüp o büyük aşkta kıskançlıktan katil bile olabilirdim diyecektir. Hümeyra'nın resmen hayatı kayar. Zavallı şarkıcı defalarca estetik ameliyatı geçirir. Ama kırılan kalplerin, dağılan yuvaların ilacı yoktur. Birkaç hafta sonra eşine şiddet uygulaması nedeniyle bu evliliği de sonlandırır. 5. evliliğini Fatma Zeynep Mirgün, son evliliğini ise Tijen Kılıç'la yapar. Aradan yıllar geçtikten sonra Fikret Hakan'ın geçmişinde yaptığı pişmanlıklar gün yüzüne çıkar. Şimdiki aklım olsa o zamanki yılgınlıkların, serkeşliklerin, cabbarlıkların hiçbirini yapmazdım der. 1970'li yılların ortasında seks filmleri furyası başlayınca Fikret Hakan da sinemadan kopar gibi bilgiler bulunsa da filmografisi bunun tam tersini söyler. Seks filmleri furyasının yaşandığı 70'li yıllarda diğer film türlerinin sayısında azalma olsa da Fikret Hakan 1971-80 yılları arasında 48 filmde rol alır ki bu rakam sinema oyunculuğu kariyerinin dörtte birine denk gelir. Fikret Hakan eskisi gibi para kazanamadığı için Marmaris'te turistlere teknecilik yapar. Hakan, evimi satıp teknemi bitirdim. Marmaris'te tekne turu yaparak geçimimi sağladım. Hiç seks filmi çekmedim der. 12 Eylül'den sonra şarkıcı ve türkücü furyasının içinde bulur kendini. Kibariye ile Ferdi Tayfur'la yardımcı erkek oyuncu olarak ucuz filmlerde oynar. Fikret Hakan o dönemin en çok çalışma fırsatı bulan oyuncularından biridir. 90'lı yıllardan sonra Türk sinemasının yüzü değişirken Yeşilçam döneminin yapımcıları artık ya hayatta değildir ya da kendilerini emekli etmiştir. Bu durum 2000'li yıllarda iyiden iyiye belirginleşmiştir. Yeşilçam oyuncuları artık eskisi gibi rol bulamaz. Bu dönemde Yeşilçam yıldızlarının sık sık dile getirdikleri gibi unutulur. Hal böyle olunca da zaten belli bir gelire sahip Yeşilçam yıldızları geçim derdine düşer. Çoğu varsa emekli maaşıyla geçinmeye çalışırken evlerinde oturmaya mahkum olur. Ne yazık ki Fikret Hakan da bunlardan biridir. 67 yıllık sinema kariyerinde 214 sinema filmi ve 25 televizyon dizisinde rol alan Fikret Hakan, 1971'de başladığı yönetmenlik kariyerinde 5 kez yönetmen koltuğunda oturur. 4 filmin senaryosunu yazıp 2 filmin de yapımcılığını üstlenir ve bu arada 3 de plak doldurur. 1998'de devlet sanatçısı unvanına layık görülen Fikret Hakan, bana o payeyi veren en azından müsteşarlık düzeyinde maaş bağlamalı ama umurlarında değil, kendi maaşlarını yükseltmeyi biliyorlar diyerek sitem eder. Fikret Hakan'ın asla unutamadığım dediği Çolpan İlhan anısı ise şöyle. Çolpan İlhan'la nişanlıydık. Askere giderken Baylan Pastanesi'nin önünde Çolpan'ı Sadri Alışık'a emanet ettim. Sivas'ta askerliğimi yaparken Çolpan'dan mektup geldi. Mektupta biz Sadri ile evleniyoruz yazılıydı. Çok şaşırdım. Büyük bir acı hissettim. Çolpan'la güzel şeyler yaşamıştık. Ardından da birçok filmde oynadık. Asla bir kez olsun neden diye sormadım. Hiçbir şey olmamış gibi davrandık. Birbirlerini gerçekten sevmişler demek ki. Bu evlilik Sadri ölünceye kadar devam etti diye anlatır. Yeşilçam'da en çok iz bırakan Türkan Şoray olduğunu söyler. Ama Türkan Şoray kuralları yüzünden Türk sineması bomba bir isim kazanmıştır. Müjdat, Aliye Rona, Türkan, Hülya, Fatma, Müjde benim favori beşimdir. Filiz Akın'dan çok şey ummuştum ama yapamadı der. Fikret Hakan son zamanlarında akciğer kanseri tedavisi görür ve 11 Temmuz 2017'de 83 yaşında bu dünyadan göçer. Tüm yaşanmışlıklarını gülüşündeki gamzelere sığdırıp giden usta aktörümüzü saygı ve rahmetle anıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.